Arkadaşlar hazırlıklı geldik. Dediniz dediniz abi tırın, çekicinin kralını çek, Scania çek, V sekizi asıl duy falan diye. Abiler ulaştı bize. Bizde bunun kralı var dediler de bir gel gezdirelim seni. Dedim tamam. Bir yolladılar abi. Optimus Prime'ın gerçek hayattaki hali geldi. Ne abi bunlar? Siz anlatın. Ne bunlar? Hoş geldiniz Selçuk abi, Alaaddin abi, İlyas abi. Makinaları getirdiler bana. Abi hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Bunlar ne abi böyle? Hoş bulduk. Ne bu?
Bunlar vallahi işte bizim yarattığımız işler kardeşim.
Kaç model?
İkisi de iki bin dört bunların.
Ama tabii siz restore ettiniz.
Tabii bunların ikisini de biz bunu zaten Manisa'da bahçeden almıştık bu arabayı. Alat, yapıp Alaaddin abiye sattık. Bu da bizim bir abimizin, ona özel yaptık bunu. Yani bu işleri yapıyoruz sesimizi duyurmak için yani Avrupa'da demesinler Türkler de yapamıyor yani.
Bunu peki bu hobi mi yoksa iş gibi mi yapıyorsunuz?
Abi iş gibi. İş, işi, işimiz bu tabii, işimiz bu normalde de yani.
Hem sipariş mipariş. Ha tamam. Tamam. Bir gezdir abi, sonra şuna bakalım.
Aynen.
Bir neler yaptınız anlatın bana.
Komple iki tane şasenin üzerindeydi yani, hiç kupasını komple bunu dağıttık biz.
Kazalı falan mıydı?
Yok kazalı değildi de komple dağıttık bunu. Boyası rengini değiştirdik. E, görünen her şeyi yeniden yaptık yani.
Şu kromlar falan sizin imalat herhalde.
Aynen.
İşte şurada Michelin Bibendum var. Özdemir sizin şirket mi?
Yok bu arabanın sahibinin soyadı Özdemir.
Ha tamam.
Aynen.
V sekiz dört yüz seksen.
sekiz, sekiz.
sekiz silindir. Turbo var mı? Turbo da var.
Tabii ki tabii ki.
İyi.
Teknik bilgileri İlyas Çavdar <laughs> size.
İlyas Tan. Aynen.
Bu arabaların dış kozmetikleri bana ait. Hani mekanik kısmını komple İlyas Çavdar yapmıştı.
Organları.
İlyas abi bunun nedir özellikleri?
Bunun özellikleri, bu araç iki bin dört model Scania dört serisi olarak geçerlidir. yüz altmış dört L dört V sekiz dört yüz seksen on altı litre motor, dört serisi low şase, yani düşük şase, ekstra aerodinamik ön körük süspansiyon, full süspansiyonda olan.
Ha, bu da arka ön iniyor kalkıyor.
Evet. Evet, o ekstra işte dört çarpı iki M A P diye geçen V sekiz dört yüz seksen. Evet, evet, V sekiz.
V sekizimizi.
Ya Scania,
Yakışmış yani.
Aynen.
Scania ayrıcalıklı bir araçtır. Bunu bilenler bilir yani.
Ben geçen sene iki bin on sekizde Hannover'de fuara gittim. F-Max orada yeni tanıtılmıştı.
Hmm, Ford.
Scania'ları falan da gezdik. Bu tabii işçilik mişçilik muazzam. Mesela Mercedes, Scania, Volvo İşçilikleri özellikle Volvo ve Scania'nın malzeme kalitesi muhteşemdi.
İşte İsveç çeliği diyoruz biz buna.
Aynen öyle.
Yani İsveç'in Stockholm'de üretilen bir araçtır.
Orada mı üretiliyor?
Yaklaşık orada üretiliyor. Şu anda bu araçların markası Scania olarak yüz otuzuncu yılına gidiyor. iki bin yirmi birde bin sekiz yüz doksan bir doğuşlu olup bin dokuz yüz doksan bir yılında bir asırı tamamlamış bir araçtır.
Vay be. Harika. Araç.
Scania, Scania ismini İsveç'teki bir dağlardan, Scania diye bir dağdan almıştır ismini.
Camianın kralı.
Böyle bir şey. doksan bir yılında üç serisini çıkarttı buna hazır.
Bu basık hali mi?
Bu basık hali, evet.
Şey kontrolü var mı? Dışarıdan kontrol edebiliyor musun?
Ee, dışarıdan yok, yani uzaktan değildi ama yine buradan kablolu kumandalı sistemden.
Bir kaldırsana, kaldırınca ne kadar oluyor? Bayağı da kalkıyor. üç yüz otuz beş, elli beş, yirmi iki buçuk bu yol setup'ı değil mi bu?
Evet.
Yalnız içi de çok güzel. Böyle baklava desenli. Bunda ayakkabıyla girmek yok değil mi abi? Tel.
Yok yok, ayakkabıyla yok.
Peki çorapla mı kullanıyorsun, terlikle mi kullanıyorsun?
Ya o kişiden kişiye değişiyor. Mesela ben çorapla kullanıyorum. Bazısı terlik takıyor. Çorapla kullanıyorum. Çünkü ayakkabıyla kesinlikle, kesinlikle.
En güzel hissiyat öyle değil mi? Çok iyi. İçeri geleceğiz zaten. İçeri geçeceğiz. V sekizlerimiz var burada. Alko ajantlarımız tabii olmazsa olmaz. Alko ajantla biz görüşüyoruz. Ben de araştırmaya girdim. Bir Alko abi de Black Series çıkarmış. Gene dövme alüminyum ama mat siyah. Efsane duruyor. Mesela kırmızı çekiciye mat siyah falan öf. Ne durur yani.
Evet.
İşte sizin imzanız burada mı abi? Şu yanına çıkabilir miyim?
Evet.
Tabii tabii.
Ya çok iyi duruyor. Hafif ılık da. Çok sıcak değil ama. Yani şurada baksana böyle alev de çıkaracak şey gibi. Optimus Prime. Alev atar mı? Yok.
Yok.
Yok atmaz.
Şeyi partikülü falan iptal etsen. <laughs> Öyle Amerika'da çek.
Turbolu, turbolu araçlar olduğu için atmaz.
Amerika'da yarıştırıyorlar ya.
Ha evet.
Böyle simsiyah duman atıyor. Çekiciyi bağlıyorlar. Kafa kaldırıyor.
Onların motorlarıyla oynanmış olduğu için
Evet.
Tabii bin, bin, iki bin beygir, üç bin beygir belki.
öyle. Aynen aynen.
Bir de şeyler var. Arkadaki yük yavaş yavaş yere değiyor.
Evet.
Traktör çekmeye çalışıyor. Onlar da böyle altı bin beygir falan. Full tabii kara duman onlar. Bunlar bizim bildiğimiz standart bağlama aparatları.
Aynen.
Bu şu anda çalışıyor mu abi?
Aynen. Bir Trabzon'a gittik bununla deneme amacıyla. Gayet iyi Allah'a şükür, bir sıkıntı yok.
Kaç yakıyor? Yüzde kaç?
Vallahi o sana bağlı. <laughs> Yani senin gaz basmanı şimdi bu sesi hep duyayım dersen ne kadar ses o kadar mazot.
<laughs> Tabii tabii. O kadar, o kadar duman, o kadar ram.
<laughs> Ya aynen.
Neydi ya? Hep Ne kadar duman o kadar
Ne kadar duman o kadar.
<laughs> Aynen aynen aynen.
randıman değil mi? <laughs> Aynen. Alko jantlarımız burada. Burada Michelin'ler var. Arkada King of the Road. Yolların kralı. Şeyde size mi ait? Stop lambaları.
Aynen.
L E D falan çok güzel olmuş ya. Mesela şu bükümler falan vallahi elinize sağlık. Gayet iyi duruyor yani. Dolu dolu duruyor.
Bu arabaların aynısından zaten yani buna yapılan işlerin aynısından yapılan yok şu anda Türkiye'de.
Evet.
İlk defa biz yaptık bunları. Daha önce de bir iki arabaya yaptık. Onların biri Trabzon'da, biri burada. Gene aynı. Onlar da bunlar kadar gösterişlidir. Biz Elimizden geldiği kadar yani <laughs> buna artık an, alıştık bile.
Bak hemen hemen size şeye korna yapıyorlar. <laughs>
Her yerde aynı yani.
Şimdi bir de yanımızda bunun siyahı var ama bu tabii farklı. Bunun özellikleri nedir abi?
Bu da aynı yine iki bin dört model yüz altmış dört yine dört serisi bir araç dört yüz seksen. Fakat ikisi de aynı kabin çapları C R on dokuz kabindir.
Aha.
İkisinin de biri alçak kabin standart C R on dokuz, bu C R on dokuz top line diye geçer.
Top line dediğinde yüksek mi oluyor?
Top line yüksek tepe çizgisi, yani anlamı en yüksek seviye demek.
Vay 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 vay. İçerisi de fena ya. Şu üst yatak mı?
O üstte yatak bunun ön tarafta iki kişiliktir. Geniştir biraz.
Bu düz mü otomatik mi?
Bu araç e, biz aldığımızda bunu Pomak Hüseyin diye birinden aldık biz bu aracı. Aldığımız zaman bu araba Opticruise'du. Otomatik.
Aha.
Kalkışta debriyaj kullanılan bir araçtı. Fakat ileriye dönük sıkıntı yaşamayalım diye biz bunu manuele çevirdik bu aracı.
Düze.
Genel bütün şeylerini hallettik yani.
Vallahi emek var ya bayağı.
Ya Scania anlatılmaz. Scania yaşanır.
Yaşanır.
Yani he, evet yani bu Scania'nın koltuğuna oturan bir adam başka bir aracı
Kullanman lazım diyorsun.
İflah olmaz gibi.
yani sevmez.
E o zaman yaşatın abi o zaman. Hadi çıkalım yola. Gezdirin ya şöyle bir.
Çıkalım bir, bir yaşatalım sizi.
Ses duyurun bize bir. Bu kadar ballandırdılar dediler yaşayacaksın, bir yaşatın bakalım.
Sende de hastalık olacak şimdi.
Ben abi ben ben araştırdım.
Bak bulaşmış bile.
Ben araştırdım.
Bulaşmış.
Ehliyet alayım. Yola mola belki gideriz. Proje yaparız, bir şey yaparız.
Aynen aynen.
Abi önce kamyon alacaksın. Sonra şu yedi sekiz bin lirayı buluyor, vazgeçtim. <laughs> Tek seferde alınsaydı alacaktım.
Bir de
Gerek yok, sen bize gel, biz seni
bir de
Ya kullanmada sıkıntı yok.
yaşatırız onu. <laughs> Aynen.
Çeviririz bile, öğrendim. sekizi alıyorsun, yapıştır, dönüyor.
<laughs> Aynen.
bu araçta da bir özellik daha var. Selçuk Usta'nın o şey fikri. Bak bundaki bütün şey eskitmedir. V sekiz yazıları, ondan sonra kaş lambaları, üstteki sepeti.
Ha, eskiye dönek.
Biraz nostalji yani.
Yani hep nostalji bu araçlardaki. Yani bunlar yok.
Ret retrofit.
Yani bulunmasa mesela şu yazı bile yani orijinal bir yazı bulamazsın bunu.
Evet.
Yok yani. Bütün her şey el emeği, göz nuru yani.
İnce ayrıntılar var.
Harika.
Yani ince ayrıntılar var.
İnce ayrıntılar var. Onu da tabii bilen bilen bilir yani.
Bu izleyenler anlar. Sizin camiadakiler bakınca aa ulan bak
Aynen.
Aynen.
şuraya yap. Şimdi ben bakınca çok anlamıyorum tabii de. Sizin camia şu mesela şu ledler falan gece falan efsane duruyor. Bunu görüp yol vermemen mümkün değil. Çekimde arkadan geliyorsunuz. Hani biliyorum çekim yaptığımız ama tırstım gene yani. Ulan acaba <laughs> çıkacak gibi duruyor üstümüze.
Gösterir.
Size mi ulaşması lazım böyle yaptırmak isteyenin?
Bu işin markası Vako'su zaten e, Selçuk Ustam.
Evet.
Mekanikte zaten İlyas. Bunlar Türkiye'de bilir yani.
Selçuk Usta'yı bulacağız.
Bizi bulması lazım, böyle bir şey yapmaz.
Tanıyordur seni herhalde.
Yani tanıyan tanıyor sağ olsunlar.
Tamam. Normal bineğe de yapıyor musun bu tarz?
Denemedik ama yaparız yani.
Mesela pick-up'lara falan böyle değişik egzoz falan değişik olabilir.
Ya bu iş şimdi tasarım ta, a, aynen.
F yüz elliye yapıyorlar ya Amerika'da.
Yaptım ben Amerikan'ı da yaptım.
Ha.
Koçkar Krom benim teyzem, orada beraberdik.
Ha ha ha.
Oradayken yaptım yani bir Amerikan kamyonet de. Ya bu iş tasarım işi kardeşim. Yani bu, bu iş alacaksın, oturacaksın, izleyeceksin saatlerce arabayı.
Evet.
Ne yaparım?
Ne güzel olur.
Renk ne olsun? Şimdi bunun rengini falan hep biz tasarladık yani. Kuşakları şuradan olsun. Bunların hepsini biz kendimiz yaptık yani.
Yani bir yerden böyle fotokopi çekmedik.
Aynen.
Yani
Yani tasarım işi diye hani bunun ufağı büyüğü yok yani.
Zevk işi. Aynen.
Ama tabii bu araçlarda daha uzmanız.
Bir nevi sanat aslında.
Yani.
Modifiye.
yani bunlarda olan şey mesela başka bulamazsınız.
Güzel modifiye ama.
Şu mesela yanlıkları. Bu tamamen e, Selçuk Ustam'ın tasarımı. Başka yok yani.
Şey mi?
Yandaki
Komple
Yan.
kapamalar.
bütünüyle.
Bir de şey yani boyası moyası da çok iyi. Dalgalanma malgalanma yok. Bu sonuçta ha, metal zaten tamam diyecektim, plastik mi?
Metal.
Değil. Çünkü boyası falan parıl parıl.
Değil.
Portakallaşma yok, şey yok. Çok güzel yani. Şu V sekiz mesela eski herhalde V sekiz değil mi?
Önemli. Amerikan arması.
Aynen belli.
Amerikan.
Emek var ya, elinize sağlık. Ben merak ediyorum, gezdir abi beni.
Eyvallah. Gidelim.
Başlayalım bununla. Arkadaşlar ben heyecanlanıyorum valla.
Evet.
Baksana ya, içinde de baklava desenli. Bir gezdir, bir Scania neymiş görelim ya. Evet, çekicimize binmeye hazırız. Tabii ki ayakkabılarımızı çıkarıyoruz çünkü bu kullanılan bir makina. Nasıl çıkarıyoruz? Burada çıkarıp şöyle oturayım. Bak nasıl. <laughs> Evet, şöyle koyalım ayakkabılarımızı. Kapat kapıyı Batuhan'cığım. Yolda görüşürüz. <laughs> Korna işte bu ya. Evet abi hazırız.
Gidelim mi?
Korna budur ya.
<laughs> Değil mi?
Ses çok iyi ya.
Şimdi bu arkadaşlar da tesisatlarını açmışlar.
Şimdi onlara bir ses.
Bize, bize şekil yapıyorlar. Biz şimdi onları egzozumuzla susturalım.
<laughs> Bakıyor zaten bu ne diye.
<laughs>
Çok iyi ya. Patır patır. Şey de var. Blow off sesi de geliyor. Çuf diye.
Aynen. Aynen. Zaten burada her şey bitiyor yani. Bu ses var ya, adamı bitiriyor yani.
Aynen öyle. Çok.
Bu direksiyon
Bir de uzun yolda mesela yükteyken hep bu ses. Değil mi?
tabii daha daha da çok patır diyor. Daha daha da sert patır diyor yani o zaman.
Tabii. Aynen.
Helikopter gibiydi.
Mesela şu an bin iki yüz bin üç yüz devirde ama pata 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 gidiyor.
Aynen. <laughs> Aynen.
Şimdi bir de yağmurlu ya yol, tam da gaz bastı mı başlıyor hemen oynamaya.
Tabii. Aynen öyle. Çok iyi ya. Konforlu da ha.
Evet. Şimdi körük ya, araba yüklü oldu mu daha da basıyor.
Bir de önde körük ya.
Şimdi bu arabanın ayarları çekiciye göre değildir süspansiyon ayarı.
Aynen. Ha.
Yüklü ve yüklü durumuna göre.
Evet.
Yüklüyken yüzde elli daha çok esniyor araba, daha rahat oluyor.
Esniyor tabii. Boşken daha sert tabii.
Tabii.
Çok iyi ya. Böyle abi otur yol yap.
Ya çok zevklidir bu iş.
Muhteşem. Çok zevkli.
<laughs>
Yani yavaş gitmesi de zevkli bunda.
Evet. Zaten tır arabasıyla yavaş gideceksin kardeşim. sekseni geçmeyeceksin.
E tabii zaten yasal olarak da doksan falan maksimum.
Onun ke yani ke keyfi orada yani. Hem arabayı üzmezsin, hem yakıt yakmazsın, hem de zevkli yorulmazsın yani.
Aynen öyle. Vallahi aynen öyle. Harika ya. Yani iki bin dörde göre plastikler falan da kaliteli.
Evet evet. Ya bunlar öyle bir yapmışlar ki yani yıllarca bunları insan gibi kullan, bu arabalar ölmez yani.
Hiçbir şey ölmez. Siz direksiyonu da eski usul mü yaptınız?
Aynen.
Kemik. Kemik gibi.
Şey yüz onlar vardı eski Scania'nın yüz onları.
Aha.
Onların direksiyonu bu. Yani kırk senelik mazisi var yani bu direksiyonun.
Vay be. <laughs> Abi bu bayağı şey gibi ya. Normal binek araba gibi. Saydırıyor V sekiz yani.
Ya emin ol var ya, bundan bir gez. Yani bir gün gelirsin gez, gezeriz.
Aynen.
Böyle sahilde, şehir merkezlerinde böyle bir şey yok.
Tabii her gözler üzerinde. E zaten çocuklar falan da bakıyor.
Ya <laughs> aynen, çocuklar, kadınlar, yani yediden yetmiş yediye herkesin ilgisini çekiyor ya.
Hakikaten çünkü Optimus Prime'e benziyor. Öyle öyle. Ama nasıl çekmesin? Renk kombinasyonu da çok iyi.
A- aynen evet.
Krom ve yeşil harika durmuş.
Evet.
Baksana patır patır yukarıda. Efsane ya.
Bunun egzozunda on yedi metre boru ku- kullandık bunun egzozunda.
Ha tabii sırf çıkış değil içeride dönüyor değil mi?
Tabii tabii. İçeride de ayrı bir işçilik var yani.
Ha tamam. Düz boru değil yani.
Yok.
Doğru. Çünkü düz boru bu kadar. Bu tonu çok güzel yani.
Aynen aynen.
Dolu dolu tok bir ses geliyor.
Evet.
Egzozu sen mi yaptın yoksa egzoz sen yaptın.
Yo, ben yaptım.
Kaynağını maynağını.
Bunda gör, gördüğün her şeyi biz yaptık kardeşim.
Vallahi elinize sağlık.
Sağ ol.
Bizim Nazım var zaten. Tanıyorsundur Nazım'ı işte videolar falan çekiyor.
Ha evet evet.
Hemen yazdı abi o arabada çok emek var dedi. Kesin çek bu arabayı falan.
<laughs> Aynen evet.
Dedim çekeceğiz.
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar.
Baksana nasıl öbürü de fena duruyor. Baksana şu duruşa.
Aynen aynen.
Sanki uzaydan gelmiş gibi.
<laughs> Çıldırıyor.
Çıldırıyor gaz bastığında.
Sarıyor da değil mi? Sardı arka değil mi?
Tabii tabii. Hemen sarar.
Tabii. O zamandan adamlar şey yapmışlar bak.
Tabii tabii.
Açılıyor, kapanıyor. Ha, şu anda ne kadar sessiz oldu bir anda ha.
Tabii. Tabii tabii. Ya işte bu baca egzozun özelliği hiç camları açmadan, şimdi mesela diğer arabada camı açmadan sesi üstü de açsan duyamazsın.
Hiçbir şey yok. Duy. Ha.
Ama bunda camları açma, yukarıya aç. Çok net böyle rüzgarsız güzel bir ses gelir yani.
Evet. Mesela şimdi biraz böyle şey yap, ses gelecek mi?
Bak.
Aa, hiç gelmiyor.
Hiç gelmiyor, görüyorsun.
Aa. Abi çok enteresan ya.
Bunu açtım. Görüyor musun?
Ha, direkt tabii.
Şimdi tavanı açtın mı direkt ses sana geliyor.
Ben de ben de diyorum tavanı niye açtı acaba? Yağmur yağıyor.
<laughs>
Meğerse seslenmiş. İşin incelikleri bunlar.
Sesin <laughs> ya aynen.
Bunlarda elektronik kontrol sistemi falan var mı? Yoksa direkt patinaja kalıyor mu?
Yo var var. Var var.
Çekiş mekiş var değil mi?
Bak mesela şu an geçti bak.
Şu sarıyor şu an.
Geçti bak, görüyor musun?
Aynen.
Kendi kendine.
Aa, şu an mis gibi.
Ama onu çıkarsan devreden döneriz yani.
Döner döner. Bak sarıyor hemen. Bak böyle de güzel ama.
Aynen.
Tatlı, uzaktan geliyor ama tatlı geliyor. Ha. <laughs> Abi bu şey Varex.
<laughs>
<laughs> Bu Varex tuşu.
Aynen.
<laughs> Çok iyi ya.
Bak şu an sara sara gidiyor bak. Şu an sarıyor bak.
Evet evet. Yanıyor mu şey?
Bak şu an hala sarıyor bak hala.
Lamba. Evet.
Bak gene sarıyor bak.
Çok iyi ya.
Şu an sarıyor yani.
Varex açalım. Çok iyi ya. Sarıyor. Ya ara, ara gazsız olmaz. A, tabii ara gazsız olmaz.
Yumuşatmak lazım. <laughs>
Zaten gitmiş onlardı korkudan bak.
Bak dedim ya sana bitireceğim onları diye.
Aynen. <laughs> Arkadaşlar valla hakikaten başka bir dünya yani, ses falan muhteşem, ambiyans, içi kadife madife böyle kırmızı, çok hoş, çok zevkli. Selçuk abi sağ olsun bize böyle bir tur attırdı. Şimdi de top line'a geçiyoruz değil mi abi?
A- Aynen.
Şimdi de bir de top line'a bakalım.
Şimdi
Top line'da görüşürüz.
Evet, hazırız abi, çıkabiliriz yola. Top line'ımızla gezelim bakalım. Bunun tabii yüksek kabin.
Yüksek.
Onun diğerinin sunroof direkt yakınımızda pata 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 pata. Ama bunun da ses fena.
Bir de onun egzozları yukarıda ya, yukarıdan daha iyi duyuluyor. Benimki soldan, e, bunda da ayrı bir akort var.
Evet. Aynen öyle.
O e, diğer araçta on yedi metre boru var.
Öyleymiş.
Bunda da e, bunda da on iki metre var.
Söyledi. Vay be. Bayağı emek ya.
Ya her şeyinde bir emek var bu araçların.
Bu şimdi yolda acayip o sarıyor. Ee, tork da var.
Bu da sarı.
Bu da sarar. Aynı zaten.
Bak bunda iki ses var. İkinci ses duyuyor musun?
Evet. Bir açılıyor gibi.
Patiye kapılıyor.
Aynen öyle. Çok iyi ya.
Bu araçlar gerçekten e, özel bir araç oldu. Aldığımızda bu araçlar standart bir araçtı yani. Bu on yıl yatmış yani. on yıl hiç kıpramadan bir yere gitmeden yatmış.
Evet.
iki bin dört model araç daha sekiz yüz altmış binde bu.
İyiymiş, azmış.
E, efsane yani. O yüzden Türkiye'de şu anda kilometre olaraktan efsane.
Vay be.
Tek bu.
Vay be. Bayağı azmış. Ha.
Az.
E kullu az mı kullanılmış?
İşi bozuluyor ilk önceki sahibinin. Dolayısıyla işte yaşlanmış, sağlık nedeniyle falan on yıla yakın süredir yatmış bu.
Yatmış. Vay be.
E, ondan sonra bunu e, Koçkar Krom Selçukgil aldı.
Aha.
Onlardan da ben aldım işte aracı. Yani bu aracı dedik zaten Selçuk gerçekten Scania nasıl bir markaysa bu sektörde Selçuk o şekilde bir markadır yani.
Emek ediyor. Vay be. Vallahi helal olsun.
Markadır. E, yaptık işte geçen yıl yaptık, piyasaya çıktık, bir anda patladı yani araç.
Helal olsun. Yurt dışında falan da ilgi gördü mü?
Yurt dışına çıkmıyorum ben, yurt içi çalışıyorum. Gittiğim tesislerde, durduğum yerlerde mutlaka yani araçları seven, araçlara ilgi duyan insanlar mutlaka geliyorlar. Yakından en az iki,
Abi zaten çoluk çocuk işte diğer tır şoförleri falan hemen dat dat.
kesinlikle. Sadece bak şu da var. Tır şoförü değil bakanlar. Hiç sektörle alakası olmayan insanlar bile gelip ilgisini çekiyorlar.
Evet.
Ki yani bu da bizim hoşumuza gidiyor. Niye? Görsellik insanlara işte beğenebilen bir şey yapmışız.
Aynen öyle. Şu an mesela basınca geliyor değil mi ses?
Tabii basınca geliyor ama işte şansımıza yağmur yağdı.
Evet.
Patiye yakalanıyoruz.
Aynen öyle. Sarıyor değil mi şu an?
Tabii A S R devreye geçer.
Bak sarıyor. Tabii.
Bunun üstü yatak, bir de burada yatak var.
Tabii çift yatak bunlar. Yani bizim e, bu üstteki yatak çok geniş bir yatak. Yani aşağı yukarı bir metreden fazla genişliği. Bak orada, yani ora bizim gerçekten evde yattığın gibi, istirahat ettiğin gibi dinlenebiliyorsun.
Şöyle
İşte orada da bu ısıtıcının kumandaları, işte kapı kilidi vesaire.
kontrolü var.
İşte yukarıda yukarıda yazın klima, park kliması yatarken hiç motor çalışmadan içerisi buz gibi yatıyorsun, split klima gibi.
Hepsini oradan yapıyorsun. Bu direksiyon orijinal direksiyonu mu?
Orijinali sadece biz buna e, deri kaplattırdık. E, bu araçların orijinal direksiyon simiti bu.
Çok güzel olmuş.
dört seksen. Bir de e, bunların airbag'li olanlar var. Onlar her araçta yok. Normal airbag olanı var.
Şurada diagnoz şeyi var. Buradan arızaları bakıyorsun.
Tabii arıza, diagnoz. E, orası diagnoz, arızalara bakıyorum. Burası işte yol bilgisayarım. E, şu kantarımız normalde.
Ha, gücü şeyi gösteriyor ne kadar bastığını.
Tabii aksın e, yükünü e, yani tam net göstermiyor bunlar ama bu e, saat belli bir yere geldiği zaman biliyoruz.
Yükünü. Şimdi elektronik onlar.
Tabii şu anda elektronik oldu ama bunda da e, bir ton yanılmayla yükümü bilirim yani kaç ton olduğunu.
İyi, iyi. Maksimum ne çeker bunlar?
Ya bu araçlarda limit yok yani. Tam nizam olaraktan bunun katar ağırlığı kırk iki ton olacak yani. kırk iki de kırk bin yüzde beş de tolerans veriyor bölünmez yüklerde kırk iki ton ama yani bu araç motoru çok güçlü. V sekiz on altı litrelik bir motor var yani.
Evet. Aynen.
E, yeter ki
Ya yasal sınır olmasa kaç çeker bu?
çeker yani altmış yetmiş tonu çeker, çeker.
yetmiş çeker.
Çok rahat çeker yani.
Bunun yenisinde galiba bu yedi yüz küsür beygirlik yapmışlar.
yedi yüz otuz, yedi yüz otuz.
Ee, konteyner falan çekmiş galiba bir sürü. Öyle bir reklam koymuşlar galiba.
O şeydi. O şey Volvo'ydu o.
Ha, Volvo mu?
He, Volvo.
Tamam. Tamam.
E işte yedi yüz ton mu öyle bir şey dediler ama yani bu da çeker de tabii ki bu sadece motorla bitmiyor o nakliye.
Ha ha ha. Tabii lastiği var, şeyi, aksı var.
Yani e, lastik aksları var, şanzımanları, onların daha farklı ağır nakliye tipi çünkü o araçlar.
Tabii. Aynen. Aynen.
Ha, bunlar e, yol tipi transport aracı. Bunlar e, asfaltta gidecek hafif tonaj için.
Asfalt.
Ha, motor kuvvetli ama diğer tarafta seri bu araçların.
Tabii hızı, hızı daha yüksek.
Kesinlikle bak ben biraz önce buradan e, çıktım. Kuru havadayken bile ben şurada patiye kapılıyorum.
Tabii tabii.
A S R lambam yanıyor. Çünkü kuvvetli yani.
Aynen çevirir.
Yani bu araçları bir de gerçekten seveceğim bu araçları. Özellikle Scania'yı var ya, seveceksin yani.
<laughs>
Yani çocuğunu sever gibi, ne bileyim, değer verdiğin, sevdin.
Benim eski müdürüm eee, Özkan Muti Şekerpınar'da. Orada yıllarca satış sonrası müdürlüğü yaptı. Buradan da selam olsun Özkan Bey'e.
Merhabalar.
Eee, o da Scania'yı bize bayağı anlatırdı.
Yanlayacağız neredeyse. <laughs>
Aynen öyle. Bu havada yanlar bu.
Yanlar.
Kapattın mı sağ sol gider.
İstersen şurada drift yapalım yani.
Aynen öyle. <laughs> Baksana ge- geliyor.
Aynen.
Ya şimdi e, gerçekten Scania markası farklı bir marka. Hani araçlarımız e, Scania olduğu için ben bunu söylemem mesela.
Demiyorum.
Tabii onun için demiyorum. Mesela başka marka aracım da vardı. Ama bu araçlar gerçekten sevdikçe o da seni seviyor.
Seviyorsun.
Yani görsellik olarak mesela şu araç on altı yaşında bir araç yani.
Evet.
Yan yana başka bir markalarla sıfırıyla bak, iddia ediyorum. Sıfırıyla yan yana çekelim bakalım bir tesise veya bir yere, bir sokağa kim bakacak?
Kim bakıyor?
Anket yapalım.
<laughs>
Buna kaç tanesi bakacak? Yeni araca kaç tanesi yapacak?
Doğru.
Çünkü gösteriyor.
Doğru.
Hani o yüzden bir de biz bu mesleğe gerçekten gönül verdik yani.
Kaç senedir yapıyorsun?
otuz aktif tabii.
Aktif yapıyor musun?
Askerlik harici otuz yıldır mesleğin içerisindeyim.
Süper. Sevmeden o kadar sene yapamazsın zaten.
Yok, ben buna bilmediğim zaman zaten hasta oluyorum.
Aynen. Aynen öyle. Hep Scania mı peki? Ya hep diğerlerini de kullandın tabii.
Scania ile ben iki bin iki yılında tanıştım. iki bin iki yılında aldım. iki bin ikiden bu tarafa da hep Scania.
Aha. Scania.
Scania çünkü
Vallahi harikaydı abi ya. Teşekkür ederiz böyle.
rica ederim kardeşim.
Biz de efsane makineleri yanında oturduk, bir tatma fırsatı bulduk sayenizde.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayrıca yani e, gerçekten siz de e, bu işin e, dalında duayen, gönül verdiniz yani.
Biz de gönül verdik. Biz de otomobillere gönül verdik.
Aynen.
İşte insanlara da bunları yaymaya, kitlelere yaymaya çalışıyoruz.
Ama e, şu var bak Sinan Bey, inanın yeni nesil var ya gerçekten çok hevesli bu işe.
Hevesli tabii.
Yeni nesil e, gerçekten çok hevesli.
Ama bak şimdi eskiden hep tırcılık hor görülürdü. İşte yeni nesil de şimdi yapıyor, video çekiyor işte.
Aynen.
Eski rahmetli Alican abi vardı, işte Nazım var.
Kesin Allah rahmet eylesin.
İşte çok böyle düzgün gerçekten, aa ulan tırcılık böyle miymiş dedi.
Ha. Ben o insanlara var ya, gerçekten sektör olaraktan var ya, gerçekten e, onlar e, sektöre hizmet eden insanlar.
İnsanların algısı değişti. Aynen.
Hizmet ettiler. Çünkü dediğin gibi mesleğe sevdirdiler. Önceden tırcı, kamyoncu deyince e, kusura bakmayın arkadaşlar, herkes için de geçerli değil bu.
<laughs>
Abuk subuk bir insan olarak öyle bir profil vardı.
Evet, hani öyle bir algı vardı.
Yani bu algı vardı. Ama şu anda artık baktılar ki Alican abi mekanı cennet olsun mesela.
Tabii tabii.
Baktı ya bu meslek gerçek keyifli, tatlı adam, bu meslek keyifliymiş, güzel yanlarını anlattı.
An ne tatlı adammış diye. Tabii. Aynen.
Dediğin gibi o Nazım, yani tanımıyorum ama kendisini izliyorum videolarını falan. O da güzel anlatıyor yani.
Tabii tabii çok efendi, çok düzgün çocuk o da.
Ha, evet. Yani o yüzden e, inşallah daha da iyi olacak yani.
E, olacak olacak.
Olacak yani.
Güzel olacak.
Artık bak arabasına bakan işte gönül veren insanlar bu mesleğe, ne bileyim yani hoş şeyler.
Hoş hoş güzel. Senin havalı kornan var mı?
İki tane hangisini istersin?
Ay, yap bakayım. A- Aç bir duya ses duyalım. Ah tamam ya.
Ama sen bir tane geride kaldın.
Ha, bir tane daha var. Ha. <laughs> Arkadaşlar bu videomuzdan da böyleydi.
<laughs>
Abi çok teşekkür ederim.
Görüş.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim kardeşim.
Makinaları getirdiniz bize. Bu videomuzdan da böyleydi. Vallahi makinalar efsane. Herkes dönüp dönüp bakıyor.
İnşallah.
İç mekan falan da muhteşem. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
İnşallah görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.